Evet sevgili arkadaşlar, herkesin içi ferahlansın diye şöyle çiçekleri göstererek bayramımızı kutlamak istiyorum. Dediğim gibi her yer çiçek. Yani kiraz çiçek açtı ama ben size sevgili arkadaşlar lalelerin yanına götürmek istiyorum. Şöyle gidelim, bakınız. Tabii burada bir sürü endemik çiçekler de var. Laleler buralarda zaten çoğalttım ben. Şöyle görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar. Bugün güneş olmadığı için, hava yağmurlu olduğu için açmadılar. Evet, dört bir yanda laleler var. Şimdi Türkiye olarak herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Kutlama derken tabii ki sevgili arkadaşlar, bir yanda mağdur olan insanlar, dışarıda olan insanlar, yetim, yoksul varken elbette ki şen şakrak kutlayamayız. Bunların anlamı elbette ki yardımlaşma, bir yetimin başını okşama, birisinin mağduriyetini giderme, helalleşme gibi bir sürü şey var sevgili arkadaşlar. Yani yapmamız gerekenler var. Manevi tarafı daha güzel. Gördüğünüz gibi bakınız. Bir laleyi ekiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Güzellikleri ne kadar çok kök oluşmuş değil mi? Ne kadar güzel. E, havayla paslaşıyorlar. Mesela güneşi görmedikleri zaman açmıyorlar sevgili arkadaşlar. Her akşam ama her akşam kapanıyorlar. Bıkmadan, usanmadan. Akşam çok yağmur olduğu için bunlar hepsi yıkıldı sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama yine de güneşi gördüklerinde ayağa kalkıyorlar sevgili arkadaşlar. Bakınız. Şöyle göstereyim. Burada da ayva ağacı da e, çiçek açmış olabilir. Açacak yani akşam sabah. Onun dibinde de çoğaltmıştım. Bakınız buralarda da şu dip tarafının ilerisinde zaten ilk açanlar, artık onlar tamamen eskidi. Yani biz eğer çiçeklerle aramız iyiyse sevgili arkadaşlar, renklerin tonlarını görüyor musunuz? Yeşil başka yeşil, ayva başka yeşil, işte kayısı ağacı başka yeşil, işte ne bileyim e, şu yeşillerin renklerine bir bakın. İnanılmaz güzel renkler var sevgili arkadaşlar. Biz bu kadar güzel bir dünyada gerçekten içimizde ne varsa bir türlü sevgili arkadaşlar odaklanamıyoruz. Bu odaklanma sorunu da hepimizi gerçek anlamda üzüyor sevgili arkadaşlar.
Yani bazen isteyerek bazen istemeyerek yapıyoruz tabii bunları. Ancak dediğim gibi çiçeklere bakalım, doğaya bakalım, ekelim, biçelim. Daha sonraki zamanda hani Allah kerim derler ya. Bakınız şu iki yüz çekirdekten ne kadar çok kayısı yetiştirmiştim. Ve sevgili arkadaşlar şurayı da göstereyim. Bakınız şunlar da Tunus bademi ekmiştim. Dev oldular. Tabii bunların yerlerini değiştiremedim. Çünkü ben çok çokçasını verdim. Artık bunlar kalın kök olmaya başladı. Bunları da artık bu sene yine geciktik. Ve sevgili arkadaşlar bir dahaki yıla. Ancak şunu söylemek istiyorum. Eğer bir karış toprağınız varsa ekin arkadaşlar. Ekin. Şu yeşili görün. Evet, ekin. Çünkü ekmek gerçekten çok güzel bir şey. Kuruyan da oluyor, yetişen de oluyor. Ancak çok güzel bir şey sevgili arkadaşlar. Toprağın bir kısmını da böylece göstermiş oluyorum. Mesela şurada benim peynirim var sevgili arkadaşlar altında. Hemen şurada da patatesler var. Daha henüz onlar çıkmadı. <clears throat> Bakınız hindiba hafif güneş gördüğü gibi hafif çıkmış ama çıkmıyor. Dediğim gibi şuradaki lale daha bunlar yavru ilk açıyorlar. Bakınız şu tarafta soğanlar. Bu tarafta naneler. Naneler de baş gösterdiler. Şimdi arkadaşlar şu çiçekleri ayırmıştım. Şuradaki ağacı hemen kaldıracağım. Yakın zamanda açan şu ters laleyi göstereyim size sevgili arkadaşlar. Bir tane değil ters lale, çok var. Şunlar zambak sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar Haziran ayında falan açacak. Bu benim ayırdığım dökülen güldü. Bu sene yine ayırdım bu tarafa. Hatta şurada sevgili arkadaşlar, bakınız ben şuradan bir geçeyim. Evet, bunlar da ektiğim çiçekler bu sene. Sonra yerlerine yerleştiriyorum. Evet, şu gördüğünüz yerde de gördüğünüz gibi kocaman bir gül ektim. Dediğim gibi o kadar çok çiçek var ki. Bu arada sevgili arkadaşlar aşılama da yaptım. Şunu da göstereyim size. Evet. Bir saniye şemsiyemi koyacağım. Bakınız şuralarda da aşılama yaptım. Hurma aşıladım. Başka aşılar da var tabii ki. Bakınız.
İşte bayram, çocuk değiliz artık. Çocuklara bayram tabii ki. Fakat bize de bayram olması için dediğim gibi bir şey ekelim. Elimizdeki çekirdekleri bir yere ekip öyle savurup atmayalım. Sonra bakalım. Siz kendi başına bıraktığınız tohum sevgi olmadan çillenmiyor arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Evet. Herkese iyi bayramlar. Allah insanımıza, ülkemize yardım etsin. Hastalarımıza şifa diliyoruz. Hiçbir şeyin önemi yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Hoşça kalınız.